Ben gençler, ben Çağrı ve bugün sizlerle birlikte G dört Skins'te G dört Skins'te toplam bin dolar bakiyemiz var ve bunu katlamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce eğer siz de G dört Skins'te oynamak isterseniz benim gibi buradan yükle bölümüne geliyorsun kanka, zınk diye burası açılıyor. Buraya promo kodu değiştirdiğinde büyük, büyük harflerle küçük harflerle hiç fark etmez. Ziggy yazıyorsun, yüzde beş yatırım bonusu ve size vereceğim e, bir tane bedava kutu var. Mispek kasası diye, onu bedavadan açabiliyorsunuz. Yani yatırım yapmayacaksınız bile, eğer gelin kullanın kodu, kasanızı alın, belki güzel bir şey çıkar, onu çekersiniz. Şimdi bugün bin dolar bir bakiyemiz var bro. Hızlıca başlayalım, hızlıca. Hiç zaman kaybetmeyi sevmem. sekiz dolarlık bir kasamız var. beş tane çark başlıyorum. Bugün çok fazla abi internetimde derdo muyuz birazcık. Sanki başka bir siteye girmeyi denedim. Orada da böyle geç yüklendi falan. İnşallah derdo değilizdir abi. Buradan yüz on iki dolar mı? What the fuck man? What the fuck? Ben çok alışık değilim bu siteye katlamaya. Neyse bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım kanksu. Ama zank diye yarra yedi. Müthiş. Mükemmel kanka. Mükemmel derim buna. Direkt satalım. kırk dolar. Birinde kırk dolar kazan. Diğerinde bir dolar kazan. Mükemmel. Mükemmel abi. Şimdi A U G kasamız var. U M P var. M X yedi var. Rush B kasası abi kesin iyidir. Kesin iyi bir kasadır. Şunların geç gelişine aldanmayın kanka. Yapacak bir şey yok. Benimle alakalı herhalde. Siteyle değil. Burada bir Neon Noir'ımız var. İki tane abi, bir Hot Rod'da kalaydın ya ya. Bir Hot Rod'da kalaydın amına koyayım ya. doksan dolar bayağı bir batış. Ben bir daha batarım buradan ya. Erkek adam dediğin girer bir daha batar. Blind Spot attı. Mount Fuji bayağı kötü. Bayağı kötü. Mac'ten Fate Mate bayağı kötü. Oo, yüz on dokuz dolar yine batış, yine batış baba. Neye mutlu olduysak. Şimdi M dört A dört. Aga ben burayı birazcık abi hole mol çıkmaz bize ya. Bak siksen ben yatır şuraya sik. Yine hole çıkmaz. Üstüne çıkıyormuş ama imkanı yok bu arada. Ya hole'u boşver. Asimov çıksın öpüp başımıza koyalım. İmkanı yok yani. Onun da imkanı yok. Neyse ben bir daha açarım. Ben bir daha buraya bir götten veririm kanka. Dragon King çıktı. Güzel, mükemmel bir skin. Battle Scared o da hani en düşüğü. Onun da en düşüğü çıktı yani. Field test atmış. Olur. Olur abi. on dolar. Bir tane daha açalım. Ya en azından beşte bir atıyor galiba dedim. Nazar değdirdik mi? Aynen öyle oğlum. Nazar değmezse olmaz zaten. Bu iş. Allah tam küfürlük ya. Tam küfürlük. Son bir kere daha açıyorum M dört A dört kasasından. Sonra o Asimov mu? Oğlum bir an dedim acaba dedim. Acaba dedim Asimov'a var ya. Harbi götten yedik ama Asimov gelince Howl'un da geleceğini gördüğüm için e, gelmediğine emin oldum. Şimdi bir, bir tık arttıralım. Milyoner kasasını açalım. yüz dolarlık kasa açıyoruz. İnşallah açabilirsek. Amin kanka. İnşallah açıyoruz. Aynen öyle. Açtık. Fuel injector gelmez. Origami. on iki dolar var mı? Aa, yarrak var on iki dolar. yirmi sent ne ya? Ya bro yirmi sent ne ya kanka? Burada bir Dicey kasası var. Dicey. Bundan bir dört tane mi açıyorum? Hadi açalım. dört tane açalım bundan. Bu kasa savaşı olmayacak abi. Bu videoya kasa savaşı için gelen hadi bay bay kanka gitsin. Çünkü bu videoya kasa savaşı yok abi. Çünkü ben bu sitenin kasa savaşlarını açık söylüyorum bak. Çok açık söylüyorum. Beğenmiyorum abi. Beğenmiyorum. Çünkü kazanamıyorsun kanka. Ben hiçbir şekilde kazanmadım yani. Bilmiyorum. Kazanan varsa helal olsun. Ne diyeyim. Ya şurada Bloodhound'u vermemek için göt verdi ya. Resmen Bloodhound'u vermemek için harbiden göt verdi ya. Mesela Hani diyorum ya case builder'lar sıkıntı diye. Kasalar da çok normal mi sizce beyler? Hani baksana yüz elli dolar açıyorum. Bak şimdi buradan on doların üstü çıkarsa piçim. İzle. Piçim galiba. Death by Kit on doların üstüdür. Death by Kit pahalı diye biliyorum. elli altmış dolar falandır herhalde. Bakalım yüz seksen dört mü? Ha şu C Z pahalıymış. Ben de dedim ya imkanı yok çünkü öyle bir şeyin dedim ya. Katlamamızın matlamamızın. Prince Stream attı. Wow. Ee, kaç para bu? otuz dolar mı Prince Stream? Ne kadar? kırk dolar. Tamam. Her türlü batışımızın karıdır baba. Batışımızdır. Her zaman batarız. Şu batış işinde varız. Mesela fuel injector geldiyse piçim. Ama mesela altta Tiger Tooth geçiyor. Asimov. Oo, garip. Garip. Asimov garip mesela. Asimov buradan çıkacağını hiç düşünmezdim. Hala da düşünmem. Bir daha çıkmaz. Yani bir kerelik bir hata der geçeriz. Baksana kankam. Panter Avans. Kaç parasın bro sen? yetmiş dolar. O yarrak yetmiş. iki yüz yirmi iki. Fena değil bak bu kasayı, yani fena değil. En aralarında açılabilitesi olan kasa deyip e, şeyimizi değdirdik mi nazarımızı? Tabii ki değdirdik. Klasik. Klasik bın. Klasik bın kanka. elli dört dolarlık P doksan. Güzel. Bu arada e, etkinlik de var kanka sitede. Onu da göstereceğim. Yine aynı dörtlü mü? Yok. Silk Tiger gelmedi. Keşke gelseydi ya. Abi şu Silk Tiger da pahalı da. Gördüğüm en kötü A W P'lerden biri. Etkinliği de göstereceğim bu arada. Şurada paramızı bitirelim. Onitaji çektik. Wow. Burayı iyi. Burayı üç yüz dolar falan. Burayı üç yüz otuz aynen. Aynen öyle. İki tane daha açma hakkı verdi bize. Let's go. Let's fucking go. Bakalım ne açıyoruz. Abi bir Tiger Tooth attı. İşte geç, gidelim. Masterpiece verdi bu arada. O da pahalıdır. O da pahalıdır baba. O da aynen yüz altmış dört dolar. Gayet iyi. Yani ka-, ya pahalıdan kastım kanka yüz, yüz doların üstü ya. Bak aha beş tane verdim mi? Zank amına koyayım senin ben kasa kara. Kasa kere amına koyayım senin ben. Açıyoruz bakalım ne geliyor abi. Bugün bayağı açtık. Fuel Injector. Aa Silk Tiger ama hani götten yemişi çıktı ya bir kere. Bak bir kere çıktı ya kanka, anası sikilmiş Silk Tiger. Hani öyle yazması lazım bayağı. Ya anam sikilli yazması lazım yanına, anladın mı? Silk Tiger'a bak. Sabahtır bir tane gördün mü? Bak bir tane burada var. Geliyor mu? Gelmiyor. Deagle Printstream ilk defa gördüm. otuz beş dolardır. kırk dolar. Tamam. Tamam kanka. Bunu beğendim bak. Bu kasa fena olmayan bir kasa. Diğerlerine nazaran fena değil. Buradan ben akıyorum gidiyorum da. E yeter be. Yeter amına koyayım. üç yüz dolara bir şey atıp batıp gidelim hadi. üç yüz dolara ne var kanka? Ne var üç yüz dolara? üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz, iki yüz elli var. Buna batalım. Bir tane belki biraz fazla yüz dolarlık bir şey çıksa belki Allah acısa diyeceğim de kanka bu ne ya? Ya Allah belanı versin oğlum seninki. Tövbe yarabbim. Kasa kadar ananı sikeyim senin ben. Em, nem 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 yüz, yüz dolar, yüz dolar ne alabilirim? yüz dolara ne alabilirim? Hiçbir şey alam. Premium muymuş o? Prestijmiş. Ha, aynen kanka prestij. Za. Dur bakalım. yüz kırk iki yok mu ya? yüz, tamam. Tamam bunu da açıyorum seksen dokuz dolara.
En iyi şey ne bilmiyorum. Fuel injector mu attın? Son kasadan mı gerçekten? Neyse abi, kalsın kalsın. Bu bizde kalsın. Etkinliği de serisinden göstereyim. Toxic Storm etkinliği devam ediyor. Gems Case'den kasayla, ay kasayla diyorum. Gemlerle kasa açabilirsiniz. Gelin buradan da açalım. Zaten bir şey çıkmayacak yani. En iyi çıkabilecek şey Cyrex mi? Yok, değilmiş. Bakalım. En iyi çıkabilecek şey Nitro galiba. O da çıkmadı zaten. bir otuz altı. Burada açabilirsiniz. Destiny Case'de paralarla işte para yatırıp buradan mücevherle açabiliyorsunuz. Ranking'de de e, bu gemleri kanka biriktirirseniz açarsınız, alırsınız event bitince bu itemleri. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Zil kodunu kullanmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.